Hep süper süper oyunun maceraları.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Sarp'la Superb Adventure oynayacağız.
Giriş yap.
Lan
Ben kimim diye soracak olursanız ben Aziz'in kuzeniyim.
Aynen. Oğlum PKX'de hala duruyor. Sarp bir gün.
Benim YouTube kanalıma da abone olun.
Aynen. Sarpinho adı. Sarpinho. Öyle.
Bak Sarpinho 3 ünlem.
Evet.
Büyük harflerle Sarpinho 3 ünlem. Öyle. Ona da abone olmayı unutmayın.
Aa burada.
Aa, bak kardeşim. Aziz'in videoları çok izleniyor. Bana çok abone olmuyor.
Oğlum Sarp.
Aziz'in videoları 10.000 görüntülenme falan olmuş. Ama 25-26 abonesi falan var.
Yo oğlum ben 31 oldum. <laughs> 32 oldum, 33 oldum, ne bileyim.
31, 31, hadi kodunu söyle.
Dur söyleyeceğim. Ben daha yeni girdim abi.
Yeni mi girdin?
Aynen.
Bu arada biz kendimizde yani bir şey takma isim falan vererek konuşacağız bazen. Yani siz ona çok aldanmayın.
Net mu? 6 7 8 5 8.
Bekle dur. 6 7 5 8. 6 7 5 8 5.
Aynen.
Şimdi o.
6 7 8 5 8.
Bekle dur.
Moruk şöyle. Bu ne lan?
6 7 5 8 5.
6 7 5. Hayır, 6 7 8 5 8.
6 7 ne?
8
6 7.
6 7 8 5 8. Nasıl çekiyor lan benim? Olamaz.
Geldim.
Merhabalar. Hadi hazır de. Oğlum benimki Türk milliyetçisi lan.
Kaplumbağa Türk milletçisi.
Bu arada o kaplumbağa şeyi kovana bitirince veriyor. Ben de kovana bitirdiğim için o bana verildi. Ali Banan'da da var ondan, hatırladın mı?
Ben telefonumda bitirdim bir tek. Hadi nereye girek?
Abi. Şeye girelim mi? O ne lan?
Ne oğlum? O arcade yeri değişti mi?
Arcade, Arcade değişmiş lan. Arcade'de bir şey olmuş.
Gidek gel gidek.
Ben buradan gidiyorum. Whee!
Ben düştüğüm için.
Abi arcade bir şey olmuş. Bu ne? Arcade dünyası şimdi tek bir oyuncuya Aa! Arcade dünyası sadece bende değişmiş. Oyunu bitirdim diye herhalde.
He. Doğru, evet, oyunu bitirenlerde değişiyordu arcade.
Bazen videoda olduğumuzu unutuyorum.
Oğlum bu bir şey söyleyeceğim. Bu neden şişman?
Ne bileyim. Bir dakika.
Ben Bob'un üstünde zıplarken Bob eziliyor.
Koca ev yapalım mı? Ben tabletimdeki oyunları inceledim.
Ya bence de ya. Koca ayı çok güzel.
Gel.
Oradaki fare. Ben fare diyeceğim. Oradaki fare boss çok çok güzel ya.
Abi kovana iki...
Fare diyeceğim ben.
Tamam, fareye girelim abi. Bu arada bende şöyle bir sıkıntı var.
Ya koca ayı deseydim bari. Koca ev.
Bende şöyle bir sıkıntı var. 15 dakikadan fazla video çekemiyoruz.
He tamam.
Evet hocam, girelim. Aa geldik. Aha geldik.
Ben reklam izliyorum.
Sarp bana oyun videosu yükle dedi. Abone gelir dedi. Ben de oyun videosu yüklüyorum.
Orada
Mesela bugün kaç tane video yükledim lan bugün?
geçilmeyen reklam. Geçilmeyen reklam.
Allah belanı. Sıçanların vadisine giriyorum.
Geçebiliyoruz, geçebiliyoruz.
Sıçanların vadisine giriyorum. Merhaba. Ben kitap. Ay gelme lan.
Geçtim tamam. Sen neredesin?
Ben sıçan kentindeyim.
Merhabalar abim. Allahu Ekber abim.
Allahu Ekber. Lan oğlum.
Biz seninle aynı sunucudayız. Allahu Ekber. Biz seninle aynı sunucudayız.
Allahu Ekber. La baga girdi. Sıçan baga girdi.
Biz seninle aynı sunucudayız değil mi?
Ne? Lan sıçan. Sıçan baga girdi.
Biz seninle aynı sunucudayız.
Galiba. Sıçan baga... Aa! Sıçan uçtu. Üstüme atladı. Gelin. Hayır.
Oy.
Düştüm evet. Öldüm. Öleceğim öleceğim. Hocam sülalecek.
Aa, sen aşağıdasın, öldün.
Allah.
Görüyorum seni.
İzle.
Allah. <laughs> Şey kapağın üstüne hamur. Evet.
Arkadaşlar yeniden geldim. Reklam geldi, telif yeriz diye kapatmıştım. Ana oğlum modemi söktüler. 50 kişi giriyorlar. 50 kişi bana giriyorlar. Sarp yardım et.
Adam modemi söktü götürüyor.
Abi üst kata çıktı bunlar. Abi bu eve girdi.
Kapak.
Eve girdi lan bu.
Oğlum ben kapağı götürüyordum.
Gel hocam, gel hocam.
Sen nasıl tırmandın buraya?
Gel hocam. Hayır.
Bunun adı kapak.
A
Boş ver kapağı. <laughs> Kapak.
Pasbin.
Sen yine mi öldün ya? Ölmüyor mu?
Ne bileyim abi. Hadi. Gel. Başlattım yine. Arkadaşlar yine
Ben bile senden daha az öldürdüm gene.
ölünce reklam geliyor.
Yine.
Ölünce reklam geliyor. Ben de kapatıyorum. Ne var? Oh, oh, oh. Lan. Sarp ben de geliyorum bekle. Biskop palavra. Hop Hacı Bekir lokumu. Pat. A ya B ile fırlatıyordu Allah'ın cezası. Uy. Allahu Ekber. Eşhedü la illallah.
Ben de geldim. Selam burada.
Hey. Hey.
<laughs>
Merhaba, sen Golden Freddy'ye benziyorsun. Golden Freddy'nin
Aa, Golden Freddy'nin mavi hali.
Ferdi Fazbear hor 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 hor. Ferdi Fazbear hor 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 hor.
Oy. Oğlum burada neden hamam böceği adam var? Sen iki kere öldün, ben ise hiç.
Abi havan böceklerine saldıramıyoruz ya.
Saldırıyoruz. Bak.
Nasıl? Üstüne atlayarak mı?
Gel. Hayır bak. Gel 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 mesela.
Aa harbiden öldürdü adam. Ama öldürmesi çok zor.
Yumruklayarak öldürüyor işte.
Öldürmesi çok zor.
Yo çok basit. Ben az önce 5 tane öldürdüm.
Ben klozete giriyorum hocam.
Tamam ben de. Merhabalar. Gel Ninja kaplumbağaların yanına gidelim.
Oğlum aşk kitabı oldu. <laughs>
Gel Ninja kaplumbağaların yanına gidelim.
Ben onları tabletimdeki şeyleri inceledim de çektim orada. Oğlum aşk kitabı olarak kaplumbağa... Aa eğilemiyorum tabii. Lan hayır. Oğlum.
Sürdür hocam. Hocam. Karanlık mağara?
Ben hepsini dövdüm.
Evet gördüm. Adam modemi söktü. Bu kaplumbağalar.
Götürüyor. Oğlum burada neden biri saklanıyor ve biz neden şu demirlerin arasından geçemiyoruz Aziz? Aziz biz neden şu demirlerin arasından geçemiyoruz?
Bilmiyorum vallahi. Arkadaşlar lütfen bir beğeni atar mısınız?
Şişko muyuz? Aziz gel bu boruyu tamamlayalım.
Gel uşağım gel. Abi video 15 dakika.
Gel gel.
Video 15 dakikayı geçerse şey oldu ve video 13 dakika şu anda.
Ben önden gidiyorum valla. Diyeceğim. Ben nereye geldim?
Abi gel. Gel geçelim. Arkadaşım modemi söktünüz.
Adam modemi söktü götürüyor be.
Arkadaşlar dur. Sarp durduruyorum. Evet arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Bugün Sarp'la Superb Adventure oynadık. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
Hemen kapatalım videoyu. Hadi bakalım. Hadi. Aslında hala girebiliriz. 10 dakika olmuş. Sarp kapattın mı?
Ama kapattın. Kapattın ama.
Aa, kapatmadım oğlum.
Partiden ayrıldın.
Tamam hadi gel. Oğlum ayrılmadın.
Ayrıldın.
Ayrılmadın kanka. Sen şu anda yürüyorsun duvara.
Kanka bu.
Ay kuzen.
Ama partiden ayrıldı yazdı.
Aa, ne oluyor lan? Oyunu bug'a
Partiye katıldı yazıyor şimdi de.
Abi oyunu bug'a soktuk ya.
Oh.
Ho bo bo po bo. Lan oğlum. Hayır oğlum reklam değildir. Geçin ha. Allah'ım inşallah telif yemem. Lan oğlum modemi söktü. Allah'ım bir sürü.
Ya.
Lan çık. Amına. Lan çık çık.
Gene partiden ayrıldın.
Ya bir yere girdi oğlum. Çık. Hayır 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 hayır. Oğlum bir sürü telif yiyeceğim. Bir sürü uygulama açıldı. Allah belanı vermesin.
Yan. Oğlum tableti bozduk arkadaş. <laughs> Ya acil durum falan yok kardeşim.
Aa, ben bunu
Abi desene giremiyorum. <laughs> Arkadaşlar şifreme bakmazsınız. Ya kardeşim.
Ne oldu?
Abi tableti bozdum.
Bizim tabletimiz aynı Aziz'le.
Ya lan si lan si lan si lan si lan si hamsi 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 lan çık.
Ula hamsiyi tuttum seni, ben partiden ayrıldım.
Lan oğlum bak şifreye giremiyorum. Aa giriyorum. Evet arkadaşlar bugün sizlerle de Backrooms'u gitmeyi deneyeceğiz. Dur Sarp.
Evet, ben de varım.
Sarp sen neredesin? Yoksun sen, dur. Katıl.
Partiden ayrıldık. Bu sefer yani başlar başlamaz gideceğiz Backrooms'a.
Ana dur. Dur süre dolacak. Sarp süre dolacak Allah'ın izniyle. Aslında abi adam modemi söktü. Hadi arkadaşlar bu videoda bu kadardı. Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Bye bye. Kendinize iyi bakın.